Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki denememiz Türkiye geneli üç D, üç D yayınları olduk. seksen üç net geldi. Ee, aslında arkadaşlar matematik biraz daha iyi olabilirdi. Biraz süre sıkıntısı yaşıyorum birkaç denemedir. üç, dört, beşte de süre sıkıntısı yaşamıştım. Matematik yirmi beş net gelmişti. Ee, iki denemedir otuzun altına düşüyor matematik netim. Toparlamam lazım. Fen netim idare eder arkadaşlar. Türkçe yirmi yedi buçuk zaten ortalama böyle geliyor. Sosyal e, bir türlü artmıyor. E, gerçekten e, tavsiyeleriniz varsa e, tavsiyelerinizi yorumlarda belirtin. Çünkü gerçekten yardıma ihtiyacım var sosyal konusunda. E, seksen üç net arkadaşlar iyi mi kötü mü bilmiyorum. Deneme hakkında biraz konuşalım isterseniz. Türkçesi biraz e, e, edebi makale fazlaydı. Biraz e, boğucu bir Türkçesi vardı. E, dil bilgisiyle dil bilgisi biraz e, kolay ortaydı. E, kolay orta dil bilgisi vardı. Sosyal arkadaşlar e, coğrafya e, ortaydı. Ondan sonra din bir tane bilgi sorusu vardı Musab bin Umeyr diye. E, onda dikkat etmemiştim. Komuta e, öğretmen olduğu yazıyormuş cümlede. Dikkat etmemişim. Yoksa biliyordum, yapamadım onu arkadaşlar. Ondan sonra fazla sorulara girmeyeceğim. Telif hakları var. Ondan sonra arkadaşlar matematik e, ilk yirmi soruda bir tane boşum vardı. Sonra e, geometriye geçtim. Geometrisi arkadaşlar gerçekten zor bir denemeydi. Hani gerçekten zorlandım ben. E, dikkat hatalarım var. Birkaç tane işlem hatası vardı. Ondan sonra arkadaşlar hmm, fen e, fen fiziği zordu. Kimyası normaldi. Biyolojisi normaldi. Ee, ondan sonra başka konuşmadığımız yok arkadaşlar. Deneme e, girilmesi gereken bir deneme mi? Evet arkadaşlar. Biraz zorlamıştılar. E, üçte zaten e, genel olarak üç D hocalarının yorumlarını da e, dinledim. E, onlar da denemenin zorlayıcı olduğunu, sınava yakın bir süreçte kolay bir deneme yapıp kimseyi kandırmamamız gerektiğini söylediler. E, girmenizi öneriyorum arkadaşlar. Cevap anahtarı için e, akşam e, paylaşacağım, kanala abone olup e, bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an telif hakları nedeniyle paylaşamıyorum. Akşama bekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.